Yeni bir videodan herkese selam. Şimdi ben bütün evi temizledim. Zaten bir önceki videoda gördünüz. Şimdi güzel bir duşumu aldım ve yüzümü yıkayacağım, saçlarımı tarayacağım ve saç bakımı yapacağım. Sonrasında ipek kirpik yapmaya geçeceğim. Çünkü bu aralar çok fazla kirpik tekniği deniyorum ama en son ipek kirpikte kararlaştırdım. <laughs> Çok fazla acı verici bir şey ama yapacak bir şey yok. Şimdi normalde hep el aynasıyla tutardım. Bu sefer normal güzel bir aynaya bakarak tek tek elimle kirpikleri takacağım inşallah. Şimdi neyse önce şu saçımı bir halledeyim. Saç bakımı için bunları aldım yeni. Köpük ve saç açıcı sprey. Saç açıcı sprey zaten sürekli kullanıyorum ama Urban'ın aldım bu sefer. Köpük de hiç kullanmıyorum ama mükemmel bir şeymiş. Bu arada saçımı dipten sarıya boyadım biliyorsunuz ama dipleri tabii ki de uçlar gibi tam sarı olmadı. O yüzden acil bir şekilde kuaföre gitmem lazım. Uçlardaki sarıyı dipleri de eşitlemek için ama dedim ki o turuncuyu almak için bir mor şampuan kullanayım. O da mahvetti şu an saçımı. Uçları çok güzel. Çok tatlı bir sarı olmuş ama dipler turuncu. Lanet olsun ki. <laughs> O yüzden acil bir şekilde kuaföre gidip o saçımı halledeceğim ama şu saçımı şu an yeni boyadığım için bir iki hafta daha beklesin. Önce bir üstümü giyineyim. Şimdi duştan çıkmış ve perişan halimde yeni deodorantımı açtım. Tamam. Şimdi saçlarıma güzel spreyimi sıkayım. Bir yandan da Aşk-ı Memnu'yu izliyorum şu anda. Ay. Telefonum düşüyordu. Çok korktum. Ne yapardım telefonum düşseydi? <laughs> Bu da ilaç gibi kokuyor böyle. Çok tatlı bir ilaç gibi kokuyor. Şimdi yüzüme hiçbir şey sürmeyeceğim. Çünkü kirpik yapacağım için yüzümün kupkuru olması gerekiyor. O sebepten yüzüme hiçbir şey sürmedim. Bu arada saçıma saç kremi kullanmadım banyoda. Mor şampuanın etkisini azaltmayayım diye ama bu Urban'ın saç açıcı spreyi muazzam bir şeymiş. Bakar mısınız? Hiç çabasız bir şekilde şu anda saçımı taradım, şoktayım. Bundan sonra favorim yani. Başka bir şey asla almam. Köpük de bu. Oo, çok geldi.
Köpüğü saçlarımı bir güzel yediriyorum ve muazzam oluyor ya. Bir yandan da böyle taraya taraya aralara girsin diye. Çok iyi. Şimdi bu tarafı da aynısını uygulayacağım. Çok yumuşak. Morphos'un ve Urban'ın bütün ürünleri güzel olur mu ya? Bütün ürünleri güzel. Bugüne kadar ne kullandıysam orada şampuanım da Urban'dı. Mor şampuan. Normalde mor şampuanlar saçı inanılmaz kurutur ama bu öyle bir şey yapmadı. Böyle. Bu arada bu videoyu da katıl abonelerine özel montajsız bir şekilde yayınlıyor olacağım. Tabii ki de bütün çektiğim videoların montajsız ve kesilmemiş hallerini abonelikler kısmında bulabilirsiniz. Ayrıca onlara özel de ayrı videolarda çekiyorum tabii ki de. Çekeceğim yani. <laughs> Çektim birkaç tane de yayınlamadım. Onlara özel de ayrı videolarım da olacak. Şu çamaşır makinesine. Çamaşır makinesini çalıştırayım çünkü ses yapmasın diye durdurmuştum sizin için. Neyse ben şimdi gidiyorum. Aa, pardon gitmiyorum. Şimdi önce bir saçımı toplayayım, yüzümü yıkayacağım. Tabii yüzümü güzelce bir yıkamam lazım ki kirpikler kirpiğime güzelce yapışsın. <laughs> Bu arada çok sıkıntılıyım bu aralar. Yani canım çok sıkkın. Benim tek arkadaşım sizsiniz. Gerçekten sabah uyanma sebebim. Muhabbet ortağım tek sizsiniz. O yüzden sizi çok seviyorum. Bunu da söylemek istedim. <laughs> Tamam. Ah. Tabii yüzüm şey bunu kullanmayacaktım ki. Yüzüm için selpak oldu. Ay neredeyim ben? <laughs> Beni görmüyor. Yüzüm için selpak aldım. Böyle güzelce yüzümü kurulayabilmek için. Şimdi kirpiklerime bakalım. Gayet güzel. Şurada birazcık kirpik yapıştırıcısı kalmış. Ama çıkartırım onu ben. Bu arada söylediğim gibi benim tek arkadaşım ve gerçekten sabah uyanma sebebim, bu kadar mutlu olma sebebim tamamen YouTube'daki takipçilerim. O yüzden sizi çok seviyorum. Daha çok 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 fazla güzel güzel videolar başlıyor. Daha yeni başlıyoruz. Daha güzel videolar gelecek. O yüzden kasa aboneliklerini ve normal abonelikleri aksatmayın. Normal abonelikleri nasıl aksatacaksınız gerçi. <laughs> Neyse, bana abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Aynı zamanda hype puanı da çok önemli benim için. Hype puanını da görürsünüz eğer tıklayın ki videom daha çok öne çıksın. Ben de daha fazla para kazanabileyim. <laughs> Aynı zamanda katıl aboneliklerini de zaten açıklamıştım. Bu videoların montajlanmamış hallerini oraya yüklüyorum. O yüzden katıl aboneliklerinizi bekliyorum. Sizi çok seviyorum. Bay bay.